Bahçeler Kralı. Yazan:Elif Solmaz Çağlıyan. Torosların serin yaylalarının birinde ev tutmamızın üzerinden çok geçmedi. Bahçeyi belleyip fasulye, biber, patlıcan fideleri ekerken yorulup kahve molası verdik. Cezveyi ocağa kattığım sırada tahta merdivenlerin şiddetle gıcırdadığını duydum. Ses kapının önünde kesildi. Elimdeki fincanı yavaşça tepsiye indirip hareketsizce zilin çalmasını bekledim. Fakat çalmadı. Çünkü gıcırtıları duyan annem koşup kapıyı açtı. Gelen yan komşumuz Fadime ablaydı. "Senin çocuklara söyle de çabuk gelsinler Hamide abla. Şu kayısıları toplayalım" dedi. Nefes nefese kalmıştı. Bu ne acele. Kayısılar kaçıyor sanki diye düşündüm. Eğer toplamazsam bakkal kadın gelip hepsini toplayacak. Ağacın yarısı sizin bahçeye sarkıyor. Toplayın kullanın. Helal hoş olsun dedi. Ben kahveyi fincanlara doldurup yanlarına gittim. Kayısılar sizin bahçenin değil mi abla? Bakkal kadın nasıl alabilir? Rahat ol, gel bir kahve içelim sonra toplarız dedim ama nafile. O ilk tanıştığımızda hoş geldine gelen sakin, munis Fadime abla gitmiş, yerine yazmasını çekiştirip duran, elini kolunu sinirden nereye koyacağını bilmeyen bir kadın gelmişti. Meğer zavallının kayısılar kaçıyormuş da her sene bakkal kadına yar oluyormuş. Bu kadın sadece Fadime ablanın değil, başka kiracıların bahçelerinde de hak iddia ediyormuş. Şöyle ki, bu muhitte ev sahiplerinin geneli yurt dışında çalışıyor. Giderken bu kadına anahtarları bırakıp, "Abla ev sana emanet, göz kulak olursunuz artık" diyorlar. Kadın da bahçeleri arada sırada suluyor. Kiracı gelince emanet evleri gezdirip anahtar teslimi yapıyor. Bahçede meyveler olgunlaştığı zaman da bakkal kadın bir daha piyasaya çıkıyor. Ama ne çıkış. Kiracılar bu kadının korkusundan parasını verdikleri evin bahçesine dokunamıyor. Bakkal alışveriş için dükkana gelen herkese bu bahçelere ne emeklerle baktığını, hepsinin kendisinin elinden nasıl geçtiğini anlatıp duruyor. Herkes bu kadından illallah etmiş. Fadime ablanın da canına tak etmiş olacak ki biraz da bu çocuksu hırsından mahcup olmuş bir sesle, "Canım kayısı değil inan mesele. Nedir ki toplasan iki kova çıkmaz. Gelse topladığınızdan bana da verin dese yok mu diyeceğiz. Ama bu kadının da yaptığı düpedüz zorbalık. Bu sene hakkımı yedirtmeyeceğim" dedi. Annem kadının omzunu okşayıp, "Tamam Fadime, sen toplamaya başla. Biz ikinci katın balkonuna sarkanları elimiz yettiğince toplarız. Sen merak etme" dedi. Kadıncağız hem içini dökmenin hem de tasdik edilmiş olmanın rahatlığıyla basma eteğini tuta tuta merdivenlerden indi. 5 dakika geçmemişti ki balkon tarafından tık tık diye sesler gelmeye başladı. Bir baktım ki Fadime abla ağacın tepesinde. Balkona bakan pencerenin camına kayısı çekirdeği atıyor.
Keyfi yerine gelmiş. Yazmasının iki ucunu da başının üzerinden bağlayıp fiyonk yapmış. Haline bakınca gülmemek elde değil. Annem örme yeleğini sırtına geçirip balkona çıktı. Fadime abla ellerini bakkaldan yana siper yaparak anneme, "Hamide abla, bak aşağı dallarda bir tane kayısı bırakmadım. Zaten kadının romatizması var. Üst dallara da tövbe çıkamaz. Oh olsun. Bir yoğurt kutusu varsa uzatın da size de toplayayım" dedi. Koştum, hemen kova getirdim. Vileda sapının ucuna takıp uzattım. Fadime abla işini bitirip içini rahatlatmış halde ağaçtan iniyordu ki küt diye bir ses geldi. Annem, "Fadime, Fadime, iyi misin komşu, bir şey oldu mu?" dedi. Ses gelmeyince eli böğründe korkuyla aşağı koştu. Ben sık dalların arasından Fadime ablayı görmeye çalıştım. Kıpırdamadan ayaklarını karnına çekmiş halde bir müddet durdu. Ardından inleme sesi duyuldu. Ayağa kalkıp "Kırıldı, kırıldı, kolum kırıldı" diyerek acıyla bir o yana bir bu yana koşturdu. Annem yetişti o sırada. "Hastaneye götürelim seni, kızım ambulansı ara" dedi. Fakat o kabul etmedi. "Bakkal kadın biliyordur, bakkal kadın biliyordur" dedi ve kırık kolunu diğer koluyla sıkıca kucaklayıp bahçe kapısına doğru koştu. Biz ardından baka kaldık. Çok geçmeden komşu döndü. Ardından da başındaki yazmayı kulaklarının ardına atmış, üzüm küpeleri sallanan iri yarı bir kadın kapıdan girdi. Meşhur bahçeler kralı bu muymuş dedim kendi kendime. Bakkal kadın Fadime ablanın başına toplananları önce tepeden süzdü. Tombul kolundaki bileziklerini etine sıkıştırıp çevresindeki kadınların her birine ayrı emirler yağdırdı. Su ısıt, sabun getir, 2 yumurta getir, kaşık getir, tahta olsun tahta. Sargı bezi var mı? Olur olur, beyaz tülbent de olur. Hacı Şakir olmaz, yeşil dalan sabun yok mu? İstedikleri gelince yere oturup bir bacağını yana saldı. Kırık kolu diğer bacağının üstüne koydu. Evirdi çevirdi. Sıcak suya daldırdı çıkardı. Bir yandan da annemle beraber geride kalan birkaç kadına göz ucuyla baktı. Herkesin dikkatinin üzerinde olduğuna kanaat getirince, benim annemin mübarek dedesi şifacıydı. Bana da şifacı elinden verdi rahmetli. Bu el herkese nasip olmaz. Ben dediydim, bu Fadime ağaca çıktı ama inşallah başına bir şey gelmez diye. Bak geldi işte. Allah'tan kırılmamış da çıkmış. Allah beterinden korusun dedi. Ben yok artık. Kadın düşenden kalkandan da kendine pay devşiriyor. Sadece bahçelerden değil. Vallahi bu kadından korkulur diye düşünürken etrafı yeşil sabunun keskin kokusu sardı. Yavaşça bir daha kolu yoklayan bakkal kadın birden küt diye elindeki tahta kaşıkla çıkık yere 3-5 kez vurdu. Bir çığlık koptu. Ardından ağlama sesi geldi.
Fadime abla sandım ilkin. Baktım onun küçük kızının sesiymiş. Bakkal rendelenmiş yeşil sabunun üstüne yumurtaları kabuğuyla ekledi. İyice ezip birbirine yedirdi. Fadime ablanın çocuklar korkmasın diye içine içine inlediği yüzünden belliydi. Zaten esmer olan yüzü kapkara kesilmişti. Bakkal hazırladığı karışımla kolu iyice ovdu. Beyaz tülbentle sardı. Bir başka tülbendi de boyun askılığı yaptı. Kolu içine dikkatlice yerleştirdi. Ameliyatı başarılı geçmiş doktor edasıyla bir ağrı kesici getirin hastama. Hadi bakalım geçmiş olsun. Yarına bir şeyciğin kalmaz dedi. Defaatle edilen teşekkürlerin ardından kadın ağır adımlarla bakkalına döndü. Peşi sırada toplanılan kayısılar gönderildi. O günün gecesi Fadime ablanın kocası bir taksiyle geldi. Ben alarm sesi zannettiğim zil sesine uyandığımda komşunun hakkını helal et komşu, bu saatte uyandırdım. Kızlar yarına kadar sana emanet dediğini duydum. Uyku sersemliğim geçip yatakta doğrulduğumda rüya mıydı neydi bu dedim. Kalkıp mutfağa gittiğimde kıvırcık kınalı saçları ağlamaktan yüzüne yapışmış korku dolu iki çift ela gözle karşılaştım. Fadime abla çocuklarının en küçüğünü yanında götürüp büyük iki kızı bize emanet etmiş. Ertesi sabah çocuklar sever diye erkenden kalkıp yaptığım patates kızartmasına menemene elini sürmediler. Kapıya inip annelerini beklediler. Öğlene doğru Fadime abladan telefon geldi. Dirseğimle bileğim, iki parmağım hep kırıkmış Hamide abla. Kolumu komple alçıya aldılar. Doktor kolun çok ezilmiş, bu ağaçtan düşmeye benzemiyor dedi. Sabahtan beri bir benim bir kocamın ifadesini alıyorlar. Anlatsak da inanmadılar. Darp raporu tutacağız diyorlar. Ne yapacağımızı şaşırdık dedi. Ben o esnada bahçeden çocukları çağırdım. Fadime abla sesindeki endişeleri kovalayıp kızlarla konuştu. Annelerinin sesine has o sakinleştirici gücün etkisiyle kızlar neşelenip bahçede oynamaya daldılar. Biz iki şaşkın balkondan onları izlerken annem içini çekti. Hala viledanın ucunda asılı duran kayısıları işaret edip şunları yıka da bari çocuklar yesin dedi.